İşin gücü yaramazlık yapmak be. İstemiyorum ben seninle oynamak. Mecbur muyum ben seninle oynamaya? Git topunla oyna. Bana bak. Şımarma, döverim bak seni ha. Şımarık. Ben sana hayır diyorum, sen ne yapıyorsun? Hayır istemiyorum. Hiç yalakalık yapma. Yalakalık yapma, istemiyorum. Şımarıyorsun sen. Otur. Otur oraya bakayım. Otur bakayım. Bak sigara içeceğim şimdi. Sigara içeceğim. Bak bak sigara içeceğim. Ha, ben sigara içerken rahat dur. Hadi git oyna. Hadi git. Hadi git orada oyna. Hadi. Venüs. İn aşağı. Hadi gel, sigara içiyorum. Hadi gel. Hadi gel. İçecek mi? İçecek mi? Ha, içecek mi sigara? Vereyim mi sigara? Ne oldu? Ne oldu? Ha? İstiyor mu? Ay, yok o. Vallahi sigara veririm bak ha. Hayır. Hayır. İçeceksin bu sigarayı. Al. Al iç. Sigara veririm bak. Aa. Hayır. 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 İçeceksin. Yak. Yak. Yok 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 yok. Yak. İstemiyor musun? Al. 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 Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ne bu böyle? Ne bu? Sigarayı aldım bak, alırım sigarayı. Alırım sigarayı bak. Yak iç. Hadi. İç. İç lan. Ya ne bu?
İçer. Wo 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 ne wo wo wo? Ne wo wo? Veririm bak ha. Ona göre. Ona göre sigara verdim bak. Wo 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 wo.